Bir bu eksikti.
Rüzgarlı Tepe dizi analizimize hepiniz hoş geldiniz. Zeynep'in dizimizde yine istismarını göreceğimiz anlamına geliyor. Annesini kimin ittiğiyle ilgili gerçekler ortaya çıkana kadar Zeynep'e kötü davranmayı Halil bırakmayacaktır ve onun duygularını kabullenmeyecek. Artık dizimizde teyzenin çıkmasını istiyoruz. Çünkü Halil'in kafasını karıştıran gerçekten onun olduğunu biliyoruz. Tamam, bu hikaye diğerlerinden farklı ve Halil'in geçmişteki teyzesinden Zümrüt anne dışında haberi yok. Kendisiyle ilgili bazı ipuçlarını verebilecek tek kişi o ama dikkat etmeniz gerekiyor. Bahse gireriz. Elindeki o günkü hançer bütün durumu kanıtlayacak. Diziyle ilgili ayrıntıları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.